Ver kız. Sokakta yaşayanlar, bunlar da insanlar gibi sokak hayvanlarımızda bir yuva arıyor. Ee, onlar sadece karınlarını doysun istemiyor. Ee, sevgi istiyorlar. O sevgiyi verdiğinizde onlar e, sizinle birlikte evinizin bir parçası oluyor. E, ama bunları satın alarak değil, e, sahiplenmemiz lazım. Çünkü onlar sokaklarda bir şekilde karnını doyuruyorlar. Onların sevgiye de ihtiyacı var. E, satın almayın, sahiplenin. Güzelbahçe Belediyesi'nin de e, geçici e, sokak hayvanları bakım evi var. E, orada bizim bakımlarını yaptığımız, e, tüm hastalıklara karşı mücadelemizi verdiğimiz bu bakım evimizden sahiplenebilirsiniz. Güzelbahçe Belediyesi'ni aramanız yeterli.
Gel, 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 gel. Ne diyorsun? Bu Amanda bu. Güzel. Şimdi e, bu hayvanlar sokak hayvanı. Bunları biz burada yani evinde beslemekten ziyade sokak hayvanını beslemek benim daha çok hoşuma gidiyor. Biz bunların güzelliğini, çirkinliğine bakmıyoruz. Sevimliliğini, zaten onlar sevimli oluyorlar. Ekmek yedikleri yerden hepsi memnun. E, bunları biz bakmazsak kim bakacak? Ben havuz bile su dolduruyorum sırf bunlar su içsin diye. Yani ve bunları şu barınaklarımızdan geldi bize. Belediyemizin barınağından. Herkese yani hayvan alacaksa eğer evine bile alacaksa belediyemizin barınağından almasını istiyorum. Çünkü bunlar sokak hayvanı, bunları sahiplenmek lazım. Yeni yeni hayvanlar değil, olan hayvanlarımızı değerlendirmekte ben fayda görüyorum.
Bizim alerjimiz olduğu için eve kedi alamıyoruz ama sokaktaki kedilere bakıyoruz. Kapımızın önünde hem köpekler için hem de kediler için birer tas su ve mamalarımız var. Bunlar bizim can dostlarımız. Ee, Satın almıyoruz. Güzelbahçe Belediyesi'nin hayvan barınağı var. Oradan e, sahiplenebiliriz sahipsiz hayvanları. Satın almayalım, sahiplenelim. Oldu mu?
Elsa ile maceramız iki bin on dokuzun Ağustos'unda başladı. Bir ilanda gördüm. Ee, ailesi, ilk ailesi bakamadıkları için ilana vermişler. Eğer bir, e, yuva bulamazlarsa barınağa, barınaktan da biliyorsunuz on beş gün barınak tutma hakkı var. Ondan sonra sokağa salmak zorunda kanunen. Biz de ilanda hemen aradık. Sonra bir haftalık sıkıntılı bir süreç yaşadık. Her şeyimizi parçaladı. Ama şimdi o da bize alıştı, biz de ona alıştık. Ee, gerçekten can dostlarımızın sıcak yuvaya ihtiyacı var ve can dostlarımız parayla satın alınabilecek, e, başkalarına hediye edilebilecek mallar değiller. E, o yüzden diyoruz ki satın almayın, evlat edinin. E, can dostlarımızı, e, satın almadan sahiplenebileceğimiz, evlat edinebileceğimiz, e, belediyelerimizin bakım evleri, barınaklar. E, oradan gidip ha, e, can dostlarımızı sahiplenebiliriz. Onlara sıcak bir yuva, yuva, e, sağlayabiliriz. E, bu arada iş yerimin, e, önünde de bir sürü, e, kedim var. O yüzden diyorum ki kapımızın önüne, iş yerimizin önüne, e, bir kap mama, bir kap su koyalım. Belediyemiz bir telefon kadar yakın. E, aradığımız zaman gelip kısırlaştırmalarını yapıyorlar, aşılarını yapıyorlar, e, sağlıklarını kontrol ediyorlar, e, ve ikiletmiyorlar. Yani aradığınız an on beş dakikada kapınızdalar. E, siz de iş yerlerinizin önündeki hayvanlara sahip çıkabilirsiniz, sokağınızdaki hayvanlara sahip çıkabilirsiniz ve, e, belediye her zaman yanınızda, bunun için size destek.